Bugünkü haberimizin konusu Karaman'da açılan Gazi İlkokul Müzesi. Haberimizin detaylarını görelim. Karaman'da eğitim tarihinin canlı şahidi olarak hizmet veren ve Türkiye'nin ilk ilkokul müzesi olma özelliğini taşıyan Gazi İlkokul Müzesi, geçmişten günümüze eğitim araçlarının ve sınıf düzenlerini sergileyerek ziyaretçilere adeta zaman yolculuğu yaşatıyor. Müze, eski sıralar, Sıbyan Mektebi, Hollanda sınıfı gibi döneme özgü eğitim materyalleri ile kültüre katkı sağlamakta ve ziyaretçiler tarafından yoğun ilgi görmektedir. Ali Yağcı'nın öncülüğünde kurulan bu müze, otuz yıllık bir koleksiyonun ürünü olarak Karaman'ın eğitim mirasını korumak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla hizmet vermektedir.